Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda da yüzde problemleri ile ilgili örnek sorular çözmeye devam edeceğiz. Örnek 11'de 110 TL fiyatı olan ürüne %10 KDV eklenince etiket fiyatı ne olur diye soruyor. Ürünün 110 TL olduğunu söylenmiş. Bunun %10'u kaçtır? Hemen bunu bulalım. Bunun için de 10 bölü 100 ile çarpmanız yeterlidir. Sıfırları götürdüğünüz zaman direkt ben 11. Ya da kısa yoldan 2 tane sıfır atmalıydım. Bir sıfır buradan bir sıfır buradan attım. 11 çarpı 1'den %10'un 11 olduğunu buldum. Bunun üstüne eklenmesi gerekiyorsa o zaman 110 artı 11'den 121 TL olması gerektiğini bulabilirim. Bir okulun inşaatının önce %30'u sonra kalanının %20'si tamamlanmıştır. Okulun inşaatının tamamlanmayan kısmı yüzde kaçtır diye soruyor. Dikkat ediniz, tamamlanmayan kısmı diye soruyor. Ben bu okulun inşaatının tamamında 100K'lık iş var dersem, siz önce bunun 30K'sını bitirdiniz ve geriye 70K'lık iş kaldı. Ve bu kalanın da %20'sini tamamladınız. Hemen ben bunu 20 bölü 100 ile çarpayım. Sıfırlar birbirini götürdü. 14K dedim. Ya da direktmen 70'in %20'si sıfırları götürüp sayıları çarpabiliyorsunuz. 14. O zaman 70K'dan 14K'yı da çıkardım ve geriye 56K'lık iş kaldı. Tamamlanmayan kısım 56K'dır. Sayının tamamına 100K dediğinize göre demek ki %56'sı tamamlanmamıştır. Örnek 13'te 1200 gram yaş sucuk bir haftada 900 grama düşüyor. Buna göre fire yüzde kaçtır diye soruyor. 1200 gramlık bir sucuk tam olarak 300 gram kaybediyor. Aslında bize 300 1200'ün yüzde kaçıdır diye soruyor. Bunun için hemen 1200 çarpı A bölü 100'ün 300'e karşılık geldiği değeri sorabilirsiniz. 2 0 ve 2 0 birbirini götürdü. 12A eşittir 300 oldu. Buradan her iki tarafı 12'ye böldüğünüzde de yukarıyı 6'ya böldüm 50, aşağıya 6'ya böldüm 2 ve bu sonucun direkt ben 25 olduğunu görebildim. Ya da eğer 1200'de 300 ise bu oran yüzde kaça karşılık geliyordur? Şuradan 2 sıfırları götürdüm. Burada 4 kat oran varsa burada da 4 kat oran olması gerekiyor ve x'in 25 olduğunu yakalayabiliyorsunuz. Hangisi kolayınıza geliyorsa oradan gidebiliriz. Örnek 14'te A sayısı A artı B'nin %20'sidir diyor. Hemen bunu not edeyim soruya devam etmeden. Şimdi tamamını aldığınız ifade A artı B sayısı. Eğer bunu 100K derseniz A dediğiniz sayı demek ki 20K'ya karşılık geliyormuş. Buna göre B sayısı 6A artı B'nin yüzde kaçıdır diye soruyor. A sayısı 20K'ya karşılık geliyorsa ve toplamı da 100K ise o zaman B'nin de 80K olduğunu söyleyebilirsiniz. A gördüğüm yere 20K, B gördüğüm yere de 80K yazıyorum. 6 çarpı 20'den 120K artı 80K ve buradan 200K'ya karşılık geldiğini buluyorum. Ve bana B sayısının yani 80K'nın 200K'nın yüzde kaçı olduğunu soruyor. Bunun için de şunu diyebilirsiniz.
200'de 80 birimse o zaman yüzde kaça karşılık geliyordur? Burada 2 kat oran varsa burada da 2 kat oran vardır deyip direkt ben %40 olduğunu söyleyebilirim. Ya da sağlı sollu 2 tane sıfırları atarsan 2'nin 40 katı varsa burada da x'in 40'a karşılık geldiğini görebilirsiniz. Örnek 15'te 0,11 sayısı 1.4 ile 0.8'in toplamının yüzde kaçıdır diyor. Bunun için hemen 1.4 ile 0.8'i toplamalıyım. 2.2'ye karşılık geliyor. Eğer burada zorluk yaşıyorsanız alt alta da yazabilirsiniz. Bu durumda 4 ile 8'i topladım 2, elde var 1. Buraya da yazdım. 0 ile 1'i topladım 1, bir de elde var 2. Virgülün de hizasını bozmuyorum. 2.2'yi buldum. Bana 0,11 sayısı 2.2'nin yüzde kaçıdır diye soruyor. Hemen 2.2'de 0,11'e karşılık geliyorsa yüzde kaça karşılık geliyordur diye söyleyebilirim. Buradan virgül kaydırması yaparak soruyu kolaylaştırabilirim. Bir virgül kaydırdım. Aşağıda bir virgül kaydırdım. Burada bir virgül kaydırdım. O zaman aşağıya 0 attım. Bu durumda 11 bölü 220 eşittir x bölü 100'dür. Şuradan sıfırları sadeleştiririm. Aşağı yukarı 2 kat oran varsa burada da 2 kat oran olması gerekiyor ve x'in 5 olduğu sonucuna varabiliriz. Ya da 2,2 çarpı a bölü 100, bu da eşittir 0,11'den işlemleri doğru bir şekilde yaparsanız a'nın 5 olduğu sonucuna varırsınız. Örnek 16'da %46'sı kız olan bir grupta erkekler kızlardan en az kaç fazladır diye soruyor. İlk olarak grupta 100K tane insan var diyeyim. Bu durumda gruptaki kızlar için 46K diyorsanız erkekler de kalanları oluşturuyordur. Bu durumda 54K tane de erkek vardır. Şimdi burada en az demesinin sebebi insanı bölemezsiniz, oranlayamazsınız. O yüzden K'nın alabileceği minimum sayı 1'dir. Ama bunları birbiriyle oranlayabilirsiniz. Yani 46K'yı 2'ye böldüm 23K, 54K'yı da 2'ye böldüm 27K oldu. İkisini ortak bölebileceğiniz başka bir sayı kalmadı. Bu durumda 23 tane kız, 27 tane de erkek olduğunu söyleyebilirsiniz. Erkekler kızlardan kaç fazladır diyorsa 24 eksi 23'ten 4 cevabına ulaşabiliriz. Son örneğimizde de tanesi 4 TL olan ürün 4.8 TL'ye satılıyormuş. Buna göre kar yüzdesi yüzde kaç olur diyor. Şimdi 4,8'den 4'ü çıkarırsanız 0,8 sonucuna ulaşabilirsiniz. Aslında bana 0,8 4'ün yüzde kaçıdır diye soruyor. Hemen oranlama yapayım. 4'ün 0,8'e oranı yüzde kaç olduğuna karşılık gelecektir diyebilirim. Buradan virgül kaydırırsam aşağıya 0 atarım. Yani 8 bölü 40. Bu da eşittir x bölü 100. Sağlı sollu sıfırları götürebilirim. Yukarıda 4'ün 2 katı varsa o zaman burada da mecburen olacak ve x dediğiniz sayı onun 2 katı olan 20'ye karşılık gelecek. Ya da 0,8'in 4'ün yüzde kaçı olduğunu sorduğunu yakaladınız. Buradan sonra 4'ü A bölü yüzde çarpıp 0,8'e eşitleyeceğim. Buradan da sonuca varılabilir. Yani 4 tane A eşittir 0,8 çarpı 100'dür. O zaman 4A eşittir 80. Her iki tarafı 4'e bölersem de A dediğimiz sayı 20'ye karşılık gelir. Ve iki yoldan da %20 cevabını bulabilirsiniz. Bu videodaki örneklerimiz bu kadar. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.